Bugünü biz aslında bir taraftan da hasretle bekliyorduk, açık söyleyeyim.
İnsanlarımızın gözlerinde ben umut görüyorum.
kırk sene gecekonduda kaldık. Sonunda işte Kiptaş geldi, bizi bu sıkıntıdan kurtardı.
Görseli gayet güzel. Kalite takip ettiğimiz kadarıyla gayet güzel. Gayet hızlı ilerliyor.
Allah'ın izniyle sizi hızlıca evlerinizde buluşturacağız.
Kiptaş yeni dönem vizyonuyla İstanbulluları mutlu etmeye devam ediyor.
Tabii bize güvenen, bize inanan hak sahiplerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Sırada Eyüpsultan Yeşilpınar Evleri birinci etabının hak sahipleri var. Şimdi onlar evlerine kavuşuyor.
Çok değerli bir işe imza atıyoruz. Şeffaf bir biçimde mahalle sakinlerimizle.
Şu yapılan şeyler var ya, Allah bin kere razı olsun.
Çok teşekkür ederim Kiptaş'a. Bizi kurtardı.
Kiptaş'ın mülkiyetindeki bu alan iki bin on altıda riskli alan ilan edildi. Ancak yaklaşık üç buçuk yıl dönüşüme dair tek bir adım atılmadı. Dahası Kiptaş eski yönetimi iki bin on dokuz yılında bir gazete ilanıyla burayı satışa çıkardı.
Başkanımızla da oturduk, konuştuk. Biz dedik burada örnek iş yapacağız.
Kiptaş yeni yönetimi göreve geldiğinde satış kararını iptal etti. Hak sahiplerini yerinde barındıracak örnek bir dönüşüm projesi için çalışmaya başladı.
Hem kaliteli hem hızlı bir iş istiyoruz.
Sözleşmeler imzalanırken kimi gruplar siyasi nedenlerle uzlaşma sürecini bozmak için çabaladı. Ancak Kiptaş kararlı duruşundan taviz vermedi.
O çıkar gruplarına hiç fırsat vermedik. Hiç.
elli yıllık mülkiyet problemi vardı. elli yıllık.
Onu çözdünüz.
Çok şükür çözdük.
on sekiz ay içinde elli yıllık mülkiyet problemi çözüldü. Hak sahiplerinin tamamıyla uzlaşıldı. Riskli yapılar teker teker yıkıldı. Ve yirmi beş Mayıs iki bin yirmi birde yeni dönemin ilk kentsel dönüşüm projesinin temeli burada atıldı. Yapım sürecinde projenin önünü kesmek isteyenler bir kez daha sahneye çıktı.
Diyorlar ki orada bir park var. Bu parkı kaldırıyorsunuz. Evet, mevcut parkın olduğu yere bloklarımız geliyor. Ancak o parktan daha kullanışlı parklar inşa ediyoruz. Bölgeye kreş yapıyoruz.
Maliyet artışları ve ekonomik krizin üstüne bir de bu engellemeleri aşmak için gayret gösterildi.
Hiçbir yeşil alanın kaybolmasına asla fırsat vermeyiz, vermeyeceğiz.
Her şeye rağmen Eyüp Sultan Yeşilpınar Evleri'nin birinci etabı tamamlandı. Ve bugün hak sahipleri depreme dayanıklı ve konforlu evlerine kavuşuyor.
Şimdi bir otoparkım olacak. Çocuklarımın oynayacağı bir alan olacak. Bir de çocuklarıma bırakabileceğim tapulu bir mülkiyetim olacak.
Kiptaş Eyüp Sultan Yeşilpınar Evleri tamamlandığında kreşi, kütüphanesi, aile sağlığı merkezi, parkları, spor ve oyun alanlarıyla Eyüp Sultan'a değer katacak.
Allah tamamını erdirsin. Herkesin sağlıklı yuvaya kavuşması konusunda değerli adımları hep birlikte atmalıyız.